Eğer insan sıkıntılarda sabrederse, yani sıkıntı onu günaha düşmesine sebep olmazsa, o zaman o sıkıntı olur nimet. O bela değildir artık. O nimettir. İnsanı Allah'a yaklaştırır. İnsana geniş bir sine verir. İnsanı ilerletir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme erzukni fihi fadle leyletil kadr ve seyyir umuri fihi minel usri ilel yusr ve qbel me'aziri ve hutte anni'l zenbe vel vizr ya reufen bi ibadihi salihin. Allah'ım yirmi yedinci günde bana Kadir Gecesi'nin faziletini nasip eyle. yirmi yedinci gün çok değerli gündür, gecesi, gündüzü ve Kadir Gecesi haddinde sevabı olan bir gecedir. Onun için onun faziletini istiyoruz bu gecede. Ve benim işlerimi zorluktan kolaylığa çevir ve özürlerimi kabul eyle ve benim günahlarımı ve vebalımı yok et ey salih kullarına mihriban. Allah'ım birinci cümlede e, yine Allah'tan istiyoruz. İnsan kendisi istemesi yetmiyor. Kendisinin dilemesi lazım, dua etmesi lazım ama rızık yukarıdan nasip oluyor. Kadir Gecesi'nin fazileti. Ve işlerimi zorluktan kolaylığa çevir. Dünya zorluklar yurdudur. Mutlaka insanın zorluk çekmesi lazım, sıkıntı çekmesi lazım. Canında, malında, ailesinde, akrabası, komşusu, iş arkadaşı. Zorluğu kolaylık yapan sabırdır. Eğer insan sıkıntılarda sabrederse, yani sıkıntı onu günaha düşmesine sebep olmazsa, o zaman o sıkıntı olur nimet. O bela değildir artık. O nimettir. İnsanı Allah'a yaklaştırır. İnsana geniş bir sine verir. İnsanı ilerletir.
Ondan sonra buyuruyor ki vekbel maaz, özürlerimi kabul eyle. Ya men i'tezere ileyhil musiun. Şabaniye münacatında okuyorduk ki ey kötülerin ona özür dilediği ve insanın bir sığınağının olması lazım. Kötülük eden, kötü olan pişman olduğunda özür dileyecek bir makamın olması lazım. Ve o odur. Onun dışında kimseye insanın günahını açıp söylemesi de caiz değildir. Bir çeşit günahı yaymaktır. Ve hutte enni, ve benim günahımı ve vizrimi, vebalımı yok et. Vizir ve vebal. Günah, zemb, Arapçada kuyruk demek. Hayvanın kuyruğuna denir. Yani insanın geride bıraktığı, yani insanın bir şekilde takılı ama geliyor peşinden. Ama vizr ağırlıktır. Geride değil, tam sırtını almış. Bu daha çok mesela kul haklarıyla alakalı olabilir. Onun için insanın hem Allah hakkından temizlenmesi lazım, hem kul hakkından temizlenmesi lazım ki Rauf olan Allah'a yönelebilsin. Ey salih kullarına mihriban. Ey mihriban, Rauf yani istiyor ki biz ona yakın olalım. Biz onun razı olduğu kul olalım. Genelde manevi şeylerde Rauf sıfatı tecelli eder. Yani bir anne baba çocuğunu hem maddi olarak düşünür, hem manevi olarak. Hem ister ki sağlıklı büyüsün, hem ister ki akıllı olsun, manevi olsun, insan olsun. Bu Rauf sıfatıyla alakalı. Allah inşallah bu gecede, bu gündüzde ve bütün günlerde işlerimizi kolaylaştırsın ve bizi günah ağırlığından hafifletsin, işlerimizi zorluktan kolaylığa çevirsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.